Tamam değil mi? Şu an tamam, sıkıntı yok.
Şimdi kaydediyor hocam. Tamam, teşekkür ederim hocam.
Neden böyle bir güzellik yaptı anlayamadım da. Tamam. Ee, tekrar ediyorum arkadaşlar. Muafiyet ve intibak öğrencinin önceki programda alıp da başarılı olduğu bir dersin kayıtlı olduğu programdaki bir dersin yerine transfer edebilmesi için dersin A K T S kredisinin kayıtlı olduğu programdaki dersin A K T S kredisine eşit veya bu krediden yüksek olması. İçerik bakımından en az yüzde sekseninin aynı olması eşdeğer gerekir. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. yüzde sekseninin aynı eşit olması gerekir. Transfer edilen e, dersin başarı notu yönetmelikte belirtilen not dönüşümleriyle ilgili hükümlere göre not durum belgesine işlenir. Dikey geçiş yolu ile kayıt yaptıran öğrencinin intibakı beşinci yarı, yarı yıla yapılır. Ancak ilgili muafiyet ve intibak komisyonu alt yarı yıllarından da ders almasına karar e, verilebilir. E, M Y O intibak işlemleri çeşitleri. Dördüncü dönem zorunlu iş yeri uygulaması üç artı bir yapan bölümler için, iş yeri uygulaması yapmayacak bölümler için, iki bin on dokuz müfredatı M Y uzatan olan öğrenciler için, iki bin yirmi müfredatı için intibak işlemleri şeklinde başlıklandırabiliriz. İntibak işlemi için tavsiye, tavsiyeler için bu bizim için gerekli olan bir şey arkadaşlar. Hocalar için bunu geçiyorum ben. Şimdi ders planı müfredat değişiklikleri sonucunda yapılması gereken intibaklar. Şu senaryolara bakalım. Ders planı müfredat değişiklikleri. Ders planı değişikliği nedeniyle derslerin birleştirilmesi durumunda A. Birleştirilen derslerden A A, D D not aralığında başarı notu alan öğrencinin notları ve A K T S kredi değerleri geçerlidir. B. Derslerden birini başaran, başaran diğerinden başarısız F F, D Z, Y Z not alan ya da dersin birini hiç almayan öğrenci başarısız olduğu dersten ve birleştirilmiş yeni dersten sorumlu değildir. Ayrıca öğrenci tek ders veya azami sürede verilen sınav hakkını başarısız olduğu dersten kullanmaya da talep edebilir. C. Birleştirilen derslerin hepsinden başarısız F F, D Z, Y Z not alıp kalan ya da bu derslerden hiçbirini alamayan öğrenciler dersin birleştirilmiş halinden sorumludur. Ç. Birleştirmeden önceki dersler alıp başaran öğrenci yeni plandaki dersi not yükseltmek amacıyla alabilir. Ancak dersin yeni halinin notu oluştuktan sonra önceki dersin başarı notları ile A K T S kredi değerleri dikkate alınmaz. D. Ders birleştirilmesi nedeniyle A K T S kredi eksikliği bulunan öğrenciye yeni ders planındaki A K T S kredi, de, kredi eksik, eksiğini sağlayacak kadar seçmeli ders alma hakkı tanınabilir. Yani seçmeli ders havuzunda ne yapabiliriz arkadaşlar? Ders verebiliriz size. Ders planı değişikliği nedeniyle dersin bölünmesi durumunda A. Bölünen dersten A A, D D not aralığında başarı not alan öğrenci dersin bölünmüş halinden sorumlu tutulamaz. Not yükseltme amacıyla bölünen derslerden birini alamaz. Notunu yükseltmek isteyen öğrenci dersin yeni halini almak zorundadır. B. Bölünen dersten başarısız olan veya dersi daha önce hiç alamayan öğrenci dersin bölünmüş halinden sorumludur.
C. Öğrenci tek ders ve azami süre e, sınav hakkını dersin bölünmemiş halinden kullanmayı da talep edebilir. Bu durumda dersin yeni halleri transkriptine pasif duruma, duruma alınır. Ç. Ders bölünmesi nedeniyle A K T S kredi eksiği bulunan öğrenciyi yeni ders planındaki A K T S kredi eksiğini sağlayacak kadar seçmeli ders alma hakkı tanınır. Ders plan değişikliği nedeniyle dersin kaldırılması durumunda A. Kaldırılan derslerden A A D D not aralığında başarı notu olan öğrencinin not ortalamasına katılır. Ancak öğrencinin talep etmesi durumunda başarı notları ile A K T S kredi değerleri dikkate alınmaz. B. Kaldırılan dersten başarısız olan öğrenci kaldırılan dersten sorumlu değildir. C. Ders hiç alamayan öğrenci kaldırılan dersten sorumlu değildir. C. Kaldırılan ders seçmeli ise bu durumda öğrenci farklı bir seçmeli ders almalıdır. Ders kaldırıldığı için A K T S kredi eksiği bulunan öğrenci yeni ders planında A K T S kredi eksiğini sağlayacak kadar seçmeli ders alma hakkı tanınır. Ayrıca öğrenci tek ders ve azami ders süre sınav hakkını, hakkını bu dersten kullanmayı da talep edebilir. Ders planı değişikliği nedeniyle kaldıran dersin yerine başka ders konarak yeni derse intibak yapılması durumunda A. Kaldıran dersten A, A, D, D not aralığından başarılı notu alan öğrenci yeni konan dersten sorumlu değildir. Ancak notunu yükseltmek isteyen öğrenci dersin yeni halini almak zorundadır. Bu durumda alınan dersin son başarı durumu ve A K T S kredi değeri dikkate alınır. B. Kaldırılan dersten başarısız olan veya dersi daha önce hiç alamayan öğrenci yeni dersten sorumludur. C. Kaldırılan dersten başarısız olan öğrenci tek ders ve azami süre sınav hakkını bu dersten kullanmayı da talep edebilir. C. Kaldırılan dersin yerine başka ders konarak yeni derse intibak yapılması nedeniyle A K T S kredi eksiği bulunan öğrenciye yeni ders planından A K T S kredi eksiğini sağlayacak kadar seçmeli ders alma hakkı tanınır. Ders planı değişikliği nedeniyle dersin üst yarı yıllara taşınması durumunda A. Üst yarılarda taşınan dersten A, A, D, D not arasından başarı notu alan öğrenci üst yarıda taşınan dersten sorumlu değildir. Ancak not yükseltme amacıyla dersi tekrar almak istediğinde yeni yarı yılında alır. B. Üst yarı yıllara taşınan dersten başarısız olan veya dersi daha önce hiç almayan öğrenci dersten sorumlu sorumludur. Ders planı değişikliği nedeniyle dersin alt yarı yıla taşınması durumunda A. Dersten A, D, D, D not aralığında başarı notu alan öğrenci alt yarı yıla taşınan dersten sorumlu değildir. Ancak not yükseltme amacıyla dersi tekrar almak istediğinde yeni e, yerinde alınır. B. Alt yarı yıllara taşınan dersten başarısız olan veya dersi daha önce hiç almayan öğrenci dersten sorumludur. Önemli madde, dersin C şıkkı, dersin derslerin alt yarıyla yarı yıllara taşınması durumunda öğrenci talep ederse söz konusu ders, dersler için eski yerinde bir defa mahsus intibak ders, dersi, dersleri açılabilir.
Ders plan değişikliği nedeniyle zorunlu dersin seçimlik olması durumunda A. Dersten A, D, D not alanında başarı not alan öğrenci yeni dersten sorumlu tutulamaz. Seçim ders kapsamında aynı dersi tekrar alamaz. Sonraki dönemlerde ilaveten e, seçimlik ders yerine saydıramaz. B. Ders başarısız olan veya dersi daha önce hiç alamayan öğrenci bu dersten sorumlu değildir. C. Zorunlu dersten e, sorumlu tutulmayarak yerine yeni bir e, yeni ders planında seçmeli ders alan öğrenci sonraki dönemlerde bu dersi kaldıran zorunlu ders yerine saydırmaz, saydıramaz. A K T S değeri eksiği bulunan öğrenci yeni ders planında A K T S e, kredi eksiği sağlayacak kadar seçmeli ders alma hakkı tanınır. Ders plan değişikliği nedeniyle seçmeli, e, seçimlik dersin zorunlu olması durumunda dersten A, D, D, D not aralığında başarılı not alan öğrenci yeni zorunlu dersten sorumlu sorumlu tutulamaz. Ancak seçimlik dersin zorunlu olması nedeniyle A K T S kredi eksiği e, kalan öğrenci eksik kalan A K T S kredisi kadar başka seçmeli ders alır. Ve ders hiç alamayan veya dersten başarısız olan öğrenci ders öğrenci, e, öğrencinin bulunduğu yarı yılda veya alt yarı yıllarda zorunlu hale geldiyse bu dersten sorumlu tutulamaz. Eksik kalan A K T S kredisi kadar yerine başka seçmeli ders alır. Ancak üst yarı yıllarda bu dersin zorunlu olması durumda öğrenci dersi hiç almadıysa veya dersten başarısız olduysa dersi almak zorundadır. Ders plan değişikliği nedeniyle dersin isminin, kodunu veya A K T S kredisinin değişmesi durumunda A. Değişiklik olan dersten A, D, D not arasında başarılı olan not alan öğrenci plan şartını sağlamış sayılır. Öğrenci not yükseltme amacıyla dersi yeni haliyle tekrar alabilir. Bu durumda eski dersin başarı notu ile A K T S kredisi dikkate alınamaz. B. Dersten başarısız olan veya dersi daha önce hiç alamayan öğrenci dersin yeni halinden sorumludur. C. Dersin A K T S kredisinin düşmesi durumunda öğrenci eksik olan A K T S kredisini seçmeli dersler ile tamamlamak zorundadır. Şimdi arkadaşlar anlatacağım bunlar gene inşallah şey olur. Derste yüzde olduğu zaman bu konulara biz açıklık getireceğiz, konuşacağız stajla ilgili falan. Ee, söyleyeceğim bunlar benim. Ee, işte sormak istediğim şey varsa gene danışmanlar hocanız da e, bize işte idari yönünde, öğrencileriyle her konu bu geçiş bir dönemi sizlere biz her konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, benim anlatacaklarım, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Biraz hızlı oldu ama kusura
Hocam ben yazdım. Arkadaşların sorusu varsa şimdi mesaj olarak yazsınlar. Burada cevap verelim.
bakmayın. Zaten bizim şeyimiz var, WhatsApp grubumuz var. Öğrencilerimizi sürekli irtibat halindeyiz. Ee, yani aklına her gelen ne varsa bu şey döneminde biz okulumuzdayız, odamızdayız. Öğrencilerimize bu konuda biz yardımcı oluruz. Ee, Eyüp Hocam şey bu kadar toplantımız, açıklamamız hocam. Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Evet.
Sorunuz yoksa arkadaşlar ben şey kapatıyorum, toplantıyı bitiriyorum.
Evet, bakıyorum hocam, ben de sorusu olan var mı diye.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam. Kendinize iyi bakın.
Hocam tesisata giriş dersi farklı bir başlıkta tek başına gözükmekte. O dersi bu dönem alabilir miyiz?
Bu dönem zaten alıyorsunuz. Yani şeyde birinci sınıf dersi bu, zorunlu ders.
Furkan, o birinci sınıf zorunlu ders haline geldi yeni müfredatta.
Evet evet.
Sen M S D birden ders seçeceksin.
Seçmeli derslerden şimdi arkadaşım kırk beş A K T S'ye kadar ders alabiliyorsunuz. kırk beş A K T S'ye kadar ders alabiliyorsunuz. İlk önce kaldığınız dersleri, yani zorunlu dersleri alıyorsunuz. Kaldığınız dersleri alıyorsunuz. Ondan sonra kırk beş A K T S'ye kadar ders alabiliyorsunuz. Şimdi tesisat birinci dönem birinci sınıflarda zorunlu ders haline geldi. Değişti yani bu.
Ahmet Topuz, senin alttan dersin var mı geçen dönemden kaldığın? Tamam. Yani otuz A K T S'lik ders seçeceksin. beş A K T S zaten stajı seçiyorsunuz. yirmi beş A K T S'de o M S D birdeki gruba yazmış olduğum on tane dersten toplam yirmi beş A K T S gelecek şekilde seçiyorsun. Bu dönem siz tesisata giriş dersi almıyorsunuz Furkan.
Şimdi arkadaşlar her öğrencinin farklı şeyi var, senaryosu var şu anda. Yani dersten geçmiş kalmış. Ona göre biz zaten şey yapacağız, kontak halinde olacağız. Mesaj olarak göndereceğiz size. İşte ne yapmanız gerektiğini, hangi dersleri seçmeniz gerektiğini ona göre biz e, durumu size aktaracağız. E, bu, bu süreç içerisinde e, ayın on sekizine kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. E, zaten şey var, danışman olarak ben, e, Mutlu Ali Berkan, Serkan Öncü, Metin Ortataş hocam. Biz sizlere yardımcı olacağız bu konuda arkadaşlar. E, zaten bizim şeylerimiz, maillerimiz var, WhatsApp grubumuz var. O konuda e, şey yapacağız. E, efendim özür diliyorum. E, sürekli aynı şeyi kullanıyorum. Yardımcı olmaya çalışacağız. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Toplantıyı kapatıyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Serkan Bey teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. Arkadaşlar WhatsApp grubundan yazın sorularınızı. Oradan da cevaplıyoruz. Evet, herkese iyi günler arkadaşlar.
Tamam. İyi günler. Çok sağ olun.